Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber fish oynuyoruz. Bugün yapacak bir şey bulamadığım için rastgele bir balık tutacağım. Çıkan şeylere falan gideceğiz öylesine. Siz anladınız zaten, öylesine gideceğiz yani çıkan şeylere. İlk önce bir The Depths'e atlayalım. Bu arada sesim az geliyorsa kusura bakmayın. Yani sesim bilmiyorum az geliyor da mecbur videoyu böyle çekeceğim. Şu an... Aa, niye öldüm?
Niye öldün lan?
Arkadaşlar ama orada The Depths değil miydi?
<laughs>
The Depths de orada. Evet tamamdır, taktık. Jack dedik. Bu arada yarın okul var. Çok mutsuzum. Yarın okul, yarın okul, yarın okul var. Arkadaşlar eğer Farming Simulator yirmi beş alırsam onu indireceğim. Almazsam yirmi ikiden videolar devam edecek de ben bug'a girdim ya. Bir çık gir yapacağım. Balık. Hoppa. Of. Acaba fish kaç oynanıyor? I love Nicholas.
iki yüz k var mı?
I love Nicholas and Nate. Yani bilmiyorum. Bugün balık tutacağız. Balık. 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 Evet, bugün balık tutacağız. Ay, görüntü gitti.
Anlıyorum.
Tamam. Tamam, anlık bir video gitmiş olabilir. Aha, Black Market çıktı ben geldim anda.
Aha, Exalted iki tane. Of, çok iyi.
Evet arkadaşlar, şu an bir Black Market'e gitme şey var. Antik adada çıkmış paşam. Paşa bak, bir de antik adada çıkıyor. Paşam ya, antik adada çıkıyor bir de.
Yalnız kötü şeyler var ya, bence gitme.
<clears throat> Yok ya, olanı alayım yani. otuz altı milyonum var da.
Aynen.
Update'te zengin olurum.
Olamazsın.
İnşallah olurum da.
Olamazsın ki valla. Balıklar çok düştü.
Ne biliyorum.
Ya onlar geri getirir herhalde inşallah.
Getirmezler oğlum. Tüm oltaların fiyatlarını geri falan uğraştırır ya.
Ya Allah'ım gene battım. Tövbe estağfurullah bak. Bu bugün ikinci oluyor. Aa.
<laughs>
İki, ikinci oluyor bak. Kafamı buraya vuracağım şimdi ha. E bu kafanı buraya vuracağım bak. Sen kafanı buraya vuruyor musun?
Ya.
Yo, ben seni geçen gizlice gördüm. Kafanı duvara çarpmıştın ve boruya. Ya da mutfak borusu sana. <laughs> Neyse. <laughs> Evet bakalım. Kesin var ya. Kötü şeyler var. iki milyara money bag var.
Bak ben sana.
üç yüz milyara bir speed coil aldım. Şöyle de bir alalım. Arkadan tıklama sesi geliyor herhalde.
Evet.
Mouse'a tecavüz ediyor.
<laughs>
Evet.
Bismillah. Tryhard'ı da her kulağın lütfen. Invincible. Lan bayağıdır bak.
Evet arkadaşlar gidiyoruz. E bu ön kaldırdım lan.
Bayağıdır bakıyorum. Yarabbim. Tamam lütfen. Yarabbim. Bismillah. Kademin şansına. Of ya.
Benim şansım kötü Ebu. Arkadaşlar şu an deniz altında scooter'la gidiyoruz.
Aga. Tryhard.
Drift ata ata. Arka kaldırıyorum oğlum, hayırdır.
Aga Tryhard'da Tryhard Tryhard'da ne Herculean geliyor ne de kontrol. Bu şey güzel. Bastım ya. Abi.
Şunu bir sileyim. Heh. Aha burada. Abo motor aldım. Ya tekrar Black Market çıktı. Vay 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 vay. Ön kaldırıyorum arkadaş.
Ya Black Market Black Market kapandı kadim çıkmadı. <clears throat>
Yo bende çıktı. Ha yo pardon.
Lan Vanish et diyor.
<laughs> Kapanmış. Kapanmış.
Evet.
Arkadaşlar ön kaldırıyorum yalnız benim benim ön kaldırma yetenek şaka mı? Bana atayım mı? Bak, bak izle. Bak. Ay ön kaldırıyorum ya. Benim yetenek şaka mı? Yalnız ben böyle sabah sabah kadar suyun altında suyun altında gideceğim herhalde. Ya bu yayınıma bir bak. Aa! Motorumu geliştirdim.
Bakıyorum.
Ya bu yayınıma bir baksana.
Bakıyorum bakıyorum.
Bu ne lan? Fişin içinde oyun oynuyor.
Zıpla, zıpla. Zıpla. Neyse kapa. Sinirimi bozdu. Ya doğru, olta çekince gidiyor. Bu ne lan? Ya ben de ne garip şeyler var. Neyse gidiyorum ben şurada doğru. O iyi gördünüz mü arkadaşlar? Bak. Aa. Ebu sen benim şu an sıfatı görme Ebu <laughs> rezil.
Görüyorum görüyorum.
Ya motorla gidiyorum suyun altında, Allah aşkına görme. Görme, ön kaldırıyorum bir de. Bir de ön kaldırıyorum var ya. Ya yalnız chat ben çıkamıyorum. Aha. Oğlum motorla valop yapıyordum. Oğlum ne oluyor? Arka aşırı hızlandım. Arka kaldırarak gidiyor. Dön oluşum. Oluşum senin senin dönüş nasıl bir dönüş? Hop. Çık lan. Sabit kal. Ya Tilt Breaker verin bana.
Colossal Blue Dragon.
<clears throat> Şimdi bunları deneyebiliriz. Bu ne? Bu ne? Bu ne lan? Black Market'te almıştım. Bu ne oğlum? Polis la bu.
Kadim.
Buraya.
Kadim ben burada.
Aa!
Ben, ya ben niye mesela Avsiyal Zenith'e falan spamlanamıyorum ya? Niye ben de kilitleniyorum?
Ebu sen, Ebu sen benim kafama bak Ebu.
Oha. Kadim bir abine sorabilir misin müsait olduğunda?
Tamam. Aha.
Çok merak ediyorum.
Beyler taşa dönüştüm.
Evet, onu yapabiliriz.
Taşa dönüştüm. Neyse bunu oynayalım bari.
Şimdi bu Trials Road.
Hayır, oynayamıyoruz. Semi speed.
Trials Road var ya.
Aa, semi speed golü var mı? Veho! Yalnız bu bana hız vermiyor. Şaka mı? Bana bunun hız vermesi, hız vermemesi yalnız şaka mı? E, e bu sen şaka mısın?
Yok. Ben Black Market'i bekliyorum ya.
Aa! Aa, balık. <laughs> Bu ne? Oğlum ben de ne garip şeyler var ya. Bu ne şimdi?
Aha görünmez oldum lan. Beyler sadece oltam var bak. Döverim sizi. Ya, ya bu gene osur. Arkadaşlar ben abime sordum. Nasıl büyü basacağımızı buldum. Merak etmeyin. Ben buldum nasıl büyü basacağımızı. E, merak etmeyin. Baba buldu. Bu benim kafayı mı büyütüyor sadece? Aynı. Bir dakika, benim gemi zaten burada değil mi? Ben... Yok benim gemi burada değil ya, dur. Vın vın. Aa.
Muzut mu?
Yürü.
Oha. Lan gel Black Market Muzut'u çıktı. Aha bakıyorum.
Acaba acaba ne olacak? Acaba neler olacak?
Baktım.
Kesin kötü bir şey verecek, izle.
Bir kere sen bir yerde sen bak ya, sürpriz olsun.
Lan. Ha.
Çok kötü.
Boş yere para harcadık dost.
Benim de fena. Çok boş yere harcadım.
Dur. Nerede? Bana motorumu verin. Bu ne lan?
Hmm.
Ana. Bana motorumu verin. Ben motorumu istiyorum. E bu motorum yok burada. Gel gidiyoruz. Bak bak arkasında iz bırakıyor bir de.
Oy.
Zıpla şuradan. Sen nasıl motorsun? Lan dön. Hoppa. Oy gördünüz mü? Trik, trik bot.
Hadi sen de oyundaki o oltaların kaçı hepsi var? Yüzde kaç?
Kaç mı? Yüzde altmış.
İyi.
Sen de.
Yüzde elli.
İyi. Ya Moji hesap çıktı, real da değil ya. Neyse tutarız Nate Blade'le. Çıkıntı yapmayın. Ya, ya ben hangi elemandan ben hangi elemandan to token alacağım? Bir tane elemandan token alacağım diyordu abim. Ben bu elemandan token alacağım.
Ne tokeni ki?
Bilmem ya, token diyor. A Yalnız ben asansörü
Ha token. Tokeni ben de aldım.
Lan oğlum Exalted reliğimi yemişler.
Nasıl yani?
E bu Exalted'ım yok.
Nasıl yani?
Vallahi. E bu relik yok. E bu enchant da yok. E bu reliklerimi yemişler.
Oha.
Lan kozmik de yok.
Oha. on üç tane nasıl lan?
Hakkım helal değil. Hakkım helal değil. iki yüz tane reliğimi geri verin benim. Hakkımı helal etmiyorum oyun size.
Harbi oğlum çocuğun çocuğun relikleri gitti ya.
Hakkım helal değil. Hakkım helal değil. Tamam.
İşte üzülmedi de işte.
Üzülmedim mi?
Evet.
Aynen üzülmedim.
Ben de senden exalt istiyordum ya fakir.
Ben mi fakirim lan, konuşma.
<laughs>
Ya oğlum benim Temple Aim'i de almışlar. Moji hesaba gidemiyorum.
Nasıl oğlum, şaka yapma lan, o kadar değil.
Vallahi almışlar.
Temple yazacaksın çünkü.
Al. Yemişler benim her şeyimi.
Ben bir şey demiyorum. Oğlum sen şaka mı yapıyorsun lan? Mal mısın?
Kanka ne şaka. Bir dakika. Kafamı sokayım. Yürü ya. Büyü basmaya gidiyoruz ya.
Gerizekalı.
Konuşma.
Harbiden malsın ama ciddi diyorum. Neyse.
O da, o biraz doğru olabilir de boş.
<laughs>
Bismillah hadi tekte. Her ben Herkulin'im.
Bana da biraz bırak ya.
Ben bunu her, ben buna çıkarmayacaktım lan Herkulin'i. Ben Herkulin'i bunu çıkaracaktım.
Abi enchant. Kadim bana da biraz exalt versen.
Bak izle şimdi tekte. Bismillah. Bak izle. <laughs> Ya ben ona Herkulin değil de Invincible getirsem. Herkulin'i kontrolü getiriyordum ona.
Çüş ya, piercing getirdi.
Allah'ın hakkı üçtür. Bismillah. Mythical. Şimdi iki saat bunu deneyeceğiz arkadaşlar. Evet, iki saat bunu deneyeceğiz. Farkındayım.
Bana da bırak, bana da bırak, bana da bırak.
Bilemiyorum Ebu'cum. Çıkarsa bırakırım.
Ya bana da.
Çıkarsa bırakırım Ebuş.
Yalnız gelmiyor Herculean artık ya.
İzle bismillah. Bak aura.
Abi şansa bak. İki kere piercing getirdi çocuk ya.
Aa Herkül.
Şansa bak.
Oha oğlum benim niye bu kadar enchantlerim var?
Kadim.
E bu Enchant Relic milyarderiyim hani bu.
Kadim server'a bekliyorum.
<laughs> Hadi bismillah, bir de kontrol tekte. Divine ya. Lan. Ya.
Aynı oltaya bastım.
Shit.
<laughs> Geri zekalı.
Ya hani kontrol gerekiyordu?
Oğlum
Yalan ya.
boşa harcama.
Herkül'üme kontrol gerekiyordu. Yalan, bana ne?
Kadim yapma Kadim, dur Kadim. Kadim.
Kanka bitecek herhalde. Aha.
Kadim hayır. Aha geldi. Oha. Şansa bak ya.
Şimdi kozmik çıkaracağız ya. Herkül'ün getirdik de bir de bir de bize Invincible lazım kardeş.
Sence ben kozmik relikleri hangi oltalara bassam?
Dur ya, ben hiç kozmik harcamasam mı? Buradan barı büyüten yok değil mi? Tamam. O zaman şimdi taktiğimi uyguluyorum. Oğlum bende niye var enchant relic var? Bak bismillah.
Kadim. Kadim ya bana exalt lazım.
Ebu sus. Çok sinirliyim Ebu.
Niye? <laughs> Ne oldu lan? Ne oluyor oğlum sen?
Ya abi kozmik bastım.
İyileşiyor musun? Ne oluyor?
Enchant relic'le değişir diye enchant bastım ki Herkül'ün gitti. Bak sus Ebu. Kafamı sok.
Mal.
Konuşma.
Tamam da abi sen de ama kabullenmen gerekiyor. Sen bize inat mı ediyorsun?
Lan ne inat edeceğim?
Ha inat etmiyorsun, tamam sevdim seni.
Ne inat etmeyeceğim. Ya Resilen sesi elli bak. Bunun kontrolü şey değil mi? Kafa...
Ha bu. Ya Allah belasını ya yemin ediyorum.
Ya kafama var ya. Buna sadece Exalted yetiyor. Tekrar Herkül'ün getireceğim şimdi.
Hadi. Sen hangi oltayı yapıyorsun oğlum?
Allah'ım ya, şimdi tekrar Herkül'ün getireceğim. Aha Invincible gel.
Hangi oltayı yapıyorsun?
<laughs> Ne?
Hangi oltayı yapıyorsun?
Sword of the Darkness.
Niye ki onu o kadar büyük getiriyorsun oğlum?
Ya çıkmıyor. <laughs> Bir kere balık tutmak istiyorum da. Allah'ım çıkmıyor. Ebu Exalted'lar bitecek Ebu.
Kaç tane kaldı?
Kaç tane biliyor musun?
Heh.
yirmi dört.
Tamam oğlum o ne öyle yirmisi benim işte.
Baksa paşama ya.
Aa, Herkulin gelmiyor.
Kanka Herculean zor geliyor çünkü.
Ebu gel. Ebu kaldı inmiş. Aha.
Abi sen ver bana Exalt Allah'ını seversen, bu nasıl şans ya?
Ya ne var abisi, ağlamayacaksın.
Lan ben on iki kere bastım, Herculean H'si gelmedi.
Ağlamayacaksın.
Kes lan. Neyse.
Konuşma. Ilık lık.
Senapsi geldi bir de tekte.
Ilık lık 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 ılık lık lık lık. Bak şimdi bununla bir tane balık tutacağım.
Ben Tryhard'da bir kozmik var.
Ama bak güzel şey gelsin. Ya bak rica ediyorum, güzel şey gelebilir mi abisi? Abi hadi bak Serene. Neyse. Yapacak bir şey yok artık.
Neyse hadi gel normal server'e geçelim.
Hayır.
Evet.
Yo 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 ben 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 gelmiyorum. Ben gelmiyorum dostum. Ben gelmiyorum.
Tamam.
Neyse bir tane bir tane bir balık tutayım. Evet attım, perfect. Yakaladım. Ya tutuyor mu ondan da haberim yok. Ha, tutuyor. Oy. Mulet. Aa, gene Masut'ta Black Market.
Vanish it, vanish it. Ha.
Oğlum, aa Ebu ben aşağı batıyorum. Birader ne oluyor, oyunu bozdum.
Bana Exalt Relic ver ya.
Ebu oyunu bozdum, konuşma.
Tamam bana Exalt ver.
Ya tamam veririm abisi. Sen dur sen dur. Ben sana vereceğim ya. Sen sen dilenmeye devam et, vereceğim.
Aga Tryhard Road vallahi çok zor. Allah'ını seversen ver şu Herculean'ı.
Ya oğlum yap o zaman, Allah Allah.
Lan ya nasıl yapayım, Herculean büyüsü yok ki. Tutamam ben balık.
Ya ne yok Allah aşkına ya, ne tutamazsın o zaman, sen malsın.
Ulan Tryhard Road'u al, ben seni görürüm.
Lan oğlum zaten görev yapmadan parayla aldın. Konuşma.
E, e, e. Keşke almasaydım. Neyse.
Keşke almasaydın. O zaman alsaydın, ne bu, yapacak bir şey yok.
Neyse belki bunu da şimdi Tryhard Sky'la falan tutarak akvaryuma koyar.
He bak sen.
Herculean da belki olur lan.
Olmaz ya bu.
Olur.
Olmaz.
İnşallah. Bence de olur. Neyse.
Ebu o Ebu o küçük bir hayal Ebucuk.
Oğlum ümidimi kırmak istemiyorum. Vallahi döverim seni neyse.
Oğlum ya ben aşağı niye batıyorum ya?
Neyse abim şu şey de gelsin ben çıkacağım.
Ha öyle mi olmuş? Basa basa.
Daha video izleyip soru çözeceğim gel.
Bir dakika ya, bu Black Market git beni Vanished mi yazdı?
Evet.
Ya kafama. Neyse.
Ben sana Vanished dedim ya işte.
Demedim. Baba.
Dedim.
Hemen yirmi beş tane balık satalım.
Bence içim dedi Roslit'te çıkacak, ben Roslit'te geldim.
Öyle mi olmuş? İçine.
Öyle oldu.
Ya bu senin için de bir farklı. Senin ben içine.
Abi ben bu tra Traverse şeyi kullanamıyorum ya vallahi çok.
Oyun dondu oğlum. üç yüz elli yedi bin aldım envanterden.
Oha. Ya.
Hadi bakalım. Hadi bir tane Grand Prize al. Ya baktım.
Aga bana, bana o geldi de onu nasıl kullanacağız?
Aa, ben de hatırlamıyorum da ben açtım bir şekilde onu.
Neyse ben de seni açayım.
Neydi onlar? Konuşma.
Konuşma.
Velo.
Konuşma. Konuşma.
Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye. Peace.